Teşekkür ederim abi.
31 Aralık itibarıyla bu ülkede 11 ilde üreticilerimizin kaybettiği büyükbaş, küçükbaş, arılı kovan dahil ne kaybettiyse hepsini yerine verdik. Artı üreticilerimizin üretimini devam ettirebilmesi için yeminden tutun arıcılarımıza şekerine kadar onları devlet ücretsiz olarak sizlere verdi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sizin yanınızda olduğunuzu ifade etmek istiyorum. Tabii ki Güvenilir Gıda Platformu da bizim bu ürettiğimize aracılık yaparak bizim market zincir arkadaşlarımıza veya başka nerede pazarlanması gerekiyorsa onu yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Bu depremde kim ne derse desin bir litre sütü dahi insanların dökülmedi. Bir şekilde bizim büyük sanayicilerimiz, aracı toplayıcılarımıza hepsini toplattırdık ve sanayiye kazandırdık. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tarım ve Orman Bakanlığı her zaman, her daim yanınızda olacaktır. Bunu böyle bilmenizi istiyoruz.
6 Şubat'ta ülkemiz büyük bir yıkıma uğradı. Bu yıkımdan nasibini alan iller arasında da Adıyaman vardı. Tabii Adıyaman'da yapı stoğunun %60'ından fazlasını biz kaybettik.
Bir toplum liderinin desteklediği bir platform. İş yapmak istediği şey farkındalık oluşturmak. Sonra dedik ki bütün deprem bölgelerinde bunu yapalım. İkinci adımı da Adıyaman'da atalım. İş sıkıntılı bir süreçse orada dayanışma olayını çözüyoruz. İşte dedik ya bizim işimiz farkındalık oluşturmak. Burada bir üretim var. Bu üretimin de satışa dönüşmesi mümkün. Bunun da güzelliklerle noktalanması ya da güzelliklerle taçlanması mümkün. Bunu anlatmak için buradayız. Hepiniz de bu konuda bu görüşe katılıyorsunuz ki buradasınız.